Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık, yedikçe yedirten en kolay ve en lezzetli tatlı tarifim var. Bir borcam dolusu kekten bu şekilde porsiyonluk tatlılar hazırlayabileceğiniz en kolay tatlı tarifi. Bu tarifi benim tarifimde denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hazırladığınızda lokum gibi harika tatlılar elde edeceksiniz. Yiyen herkes de nasıl yaptığınızı gerçekten merak edecek. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak oda sıcaklığındaki 4 adet yumurtamı uygun bir karıştırma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimi ilave ettikten sonra mikserimle yumurta ve şekerim beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Şekerim eriyene kadar güzel bir şekilde çırpmamız gerekiyor. Şekerimiz eridi. Bu şekilde olması gerekiyor. Bu aşamadan sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı sütümü ekleyip bir miktar daha karıştırıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 125 mililitre. Su bardağı ölçümde 200 mililitre. Artık kuru malzemelerimi ekliyorum. 1 paket hamur kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin ve unumu ekliyorum. İlk etapta 1,5 su bardağı unumu ekleyip çırpmaya devam ettim. Mikserimin düşük devrinde yumurtamın havasını kaçırmadan güzelce çırpıyorum. Unumu her tarifimde belirttiğim gibi kontrollü bir şekilde ekliyorum arkadaşlar. 1,5 su bardağından 3-4 yemek kaşığı fazla un kullandım. Kullanmış olduğunuz unun miktarı malzemelerdeki değişikliklere göre farklılık gösterebilir. Bunun için sizlere de kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim. Son aşamada hazırlamış olduğum hamurumun kıvamını sizlere de göstereceğim. Bu şekilde olması gerekiyor. Tatlımın kekini hazırlamak için büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Borcamın alt kısmına pişirme kağıdımı aldım ve hazırlamış olduğum kek hamurumun hepsini döküyorum. Her yerini eşit miktarda dağıttıktan sonra daha güzel kabarması için tezgahıma birkaç kez vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Önceden ısıtılmış 190-200 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kürdan testi yaparak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Kekim çok güzel kabardı ve çok güzel bir şekilde pişti. Kekim ılıdıktan sonra kenarlarını bu şekilde çiziyorum.
Kekimi bir kenara koyuyorum ve ıslatmak için sosumu hazırlıyorum. 3 yemek kaşığı toz şeker ve 1 yemek kaşığı dolusu kakaomu alıp üzerine 1 su bardağı soğuk sütümü de ekledikten sonra çırpıcı yardımıyla güzel bir şekilde sosumu çırpıyorum. Sosumu hazırlarken kullanmış olduğum bardak ölçüm 250 mililitre arkadaşlar. Güzel bir şekilde çırpalım ve sosumuzu da hazırlayalım. Sosum son 3 dilim kekime yetmedi. Bunun için sütünüzü biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Sosumu bir kenara koydum ve kekimi hazırlıyorum. Kenarlarındaki kısımları daha düzgün olması için bu şekilde alıyorum. Kenarlarından almış olduğum kısımları da oğlum yedi arkadaşlar. Bu şekilde aldıktan sonra kekimi küçük kare dilimler olacak şekilde dilimleme aşamasına geçiyorum. Ben küçük kare şeklinde dilimledim fakat farklı şekillerde de dilimleyebilirsiniz. Dilimlerken de kekimin ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yumuşacık harika bir kek oldu. Artık sosuma batırıp dışını Hindistan ceviziyle kaplamaya geçeceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde kabarıyor ve kekiniz çok güzel oluyor. Dilimlerimi bu şekilde çıkartıyorum. Daha sonra kek dilimlerimden bir tanesini alıyorum ve hazırlamış olduğum sosumun içerisine bu şekilde batırıyorum. Daha sonra dışını Hindistan ceviziyle kaplıyorum. Dışını kaplamak için Hindistan cevizi kullandım. Fındık parçaları, ceviz parçaları veya farklı malzemelerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu tatlıya Hindistan cevizi çok yakışıyor. Her bir kek dilimimi alıp sosuma batırdıktan sonra tamamen Hindistan ceviziyle kaplıyorum. Bütün keklerim bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. İsterseniz kekinizin sadece kenar kısımlarını da sosunuza batırabilirsiniz. Üstüne çikolata sosu da dökebilirsiniz arkadaşlar. Kekimiz yumuşacıktı. Sos ile ıslattığımızda da ayrı bir yumuşak oluyor ve gerçekten lezzet olarak muhteşem oluyor.
Bütün keklerimi hazırlayıp servis tabaklarımın içerisine diziyorum. Bu aşamadan sonra servis ediyorum. Vaktiniz varsa dinlendirmek isterseniz dinlendirip o şekilde de servis yapabilirsiniz. Ben üzerini süslüyorum ve servis ediyorum. Üzerini süslemek için de Antep fıstığı tozu kullandım. Fıstık tozumdan her bir tatlımın üzerine koyduktan sonra süsleme işlemini tamamladım. Dediğim gibi bu aşamalarda tamamen sizlere kalmış, dilediğiniz şekillerde farklı malzemeler kullanarak da süsleme yapabilirsiniz. Ben hiç dinlendirmeden sizlerle tadım testi yapmaya geçiyorum. Tatlımın kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşacık, çikolatalı sosuyla ağzınızda eriyip gidecek en kolay ve en lezzetli tatlı tarifi oldu. İç kısmının görüntüsü de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gerçekten görüntü olarak da muhteşem oluyor. Denediğinizde asla pişman olmayacağınız, sürekli yapmak isteyeceğiniz, ani gelen misafirleriniz için de hemen hazırlayıp servis edebileceğiniz harika bir tatlı tarifi. Tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Tariflerimi arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla kişiye erişmemi de sağlayabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz tarifleri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.